Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kadirov'la Rusya arasında gerilim çatışmalara yol açar. Değerli izleyenler, Çeçenistan lideri Kadirov, İslam dünyası için büyük önem taşıyan Sahih-i Buhari'nin Rusya'da aşırılıkçı materyaller listesine dahil edilmesine tepki gösterdi. Rusya Adalet Bakanlığı Ağustos ayında Sahih-i Buhari'nin aşırılıkçı materyaller listesine dahil edilmesine karar verdi. Kommersant'ın bildirdiğine göre Sahih-i Buhari ile birlikte beş kitabın da aşırılıkçı olarak tanınmasına karar verildi. Rusya'nın bu kararına ise Putin'e yakınlığıyla bilinen Çeçenistan lideri Kadirov'dan tepki geldi. Kadirov kararın mahkemenin bilgisiz kişiler tarafından verdiğini öne sürdü. Kadirov Telegram üzerinden yayınladığı mesajında Rus nüfusunun Müslüman kısmının karar keskin ve radikal bir tepki vermesinin oldukça olası olduğunu da söyleyerek bunun ülke içerisinde çatışmalara yol açabileceği uyarısında da bulundu. Düşmanlarına karşı sık sık ortaçağ işkenceleri uygulamakla suçlanan Kadirov, Kremlin liderine olan bağlılığından dolayı Putin'in asla sahip olmadığı oğul olarak anılıyor. The Times'ın geçtiğimiz aylarda Rus medyasına dayandırdığı habere göre, Ukrayna'daki mücadelesi ve desteği nedeniyle Vladimir Putin'in Ramazan Kadirov'a Korgeneral rütbesi verdiği belirtilmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.